Ağzını açmasını sağla Muharrem. Öbürünü ver.
Kuzu tamam, kuzu, kuzu tamam.
Aç. Ağzını açmasını sağla. Aç.
Al, al bakalım al.
Hamza çek. Emiyor Hamza.
Burnundan çıkıyor valla. Ay, ay, saldırıyor.
Hamza emiyor Hamza.
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
Bak, burnundan bile çıkıyor.
Bak biraz cana geldi yine karşıda, görüyor musun?
Bizi de çekti. Kimler yapıyor bunu?
Evet, bunu kimler yapıyor?
Bu yeter güzel.
Tabii atacağız.
Şuna biraz ver. Tamam. Siz biraz kalın burada. Gel. Biraz cana geldi. Bak görüyor musun? Tamam ya, bıklama, bıklama tamam.
Bana da mı vereyim?
Tamam, biraz, biraz ver. Biraz dursun, sonra bir daha veririz.
Zaten bunlar azıcık içseler yetiyor.
Ama dur da, dur da. Tamam kızım, tamam aşkım, tamam.
Ne bilirsin kız olduğunu aç.
Kız. Al, al.
O kadar kız sevmiş ki.
al, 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 al.
Kız uşağı. Hadi da em, em.
Açık alsın bile alıyor.
Bak, bak, bak. Emmeyi bilmiyorlar. Yeni doğmuş ya. Bak, bak Hamza emiyor Hamza.
Tamam, dur da çekiyorsun.
Hamza bak. Hamza.
Ne yapıyorsunuz ya siz?
Ay nasıl emiyorlar. Hah, koy.
Tamam, tamam.
Video et.
Tamam yat. Hadi yat, tamam yat.
Hamza onu
Boş ver.